Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz vatandaşlarım. Cihan Şaheseri Yüce Selimiye'mizin önündeyiz. Şimdi Selimiye Camii'ni bina eden, yapılan olayları tarif ediyorum. Şöyle ki, Koca Mimar Sinan şu dört ilim ile yapıldığını anlatıyor. Tezkiretül Bünyan, Tezkiretül Ebniye adlı eserinde. Nedir o? İlmi riyaziyet, ilmi hendese, ilmi vasile, ilmi İslamiye, matematik ilmi, geometri ilmi, fen ilimleri, İslami ilimler ile yapıldı bu cami diyor. Ve mimar mühendislik ilmi, çalışkanlık ilmi, dürüstlük ilmi, başarı, beceri, maharet ilmi, güzel ahlak ilmi ile bina olundu. Temeldeki taştan minare ucuna kadar bütün taşların besmele dua ile örüldüğü anlatılıyor. Ve aziz vatandaşlarım, Edirne'ye gelen ziyaretçilerden, misafirlerden, gezdiricilerden, rehberlerden dinliyorum. Fakat hiç kimsenin anlattığı biri birini tutmuyor. Neden? Çünkü koca Mimar Sinan'ın Selimiye'yi ve Zat-ı Ali'ni anlatan kitaplar okunmuyor. Devlet bu kitapların orijinallerini Türkçeleştirip bütün kütüphanelere dağıttı. Arayan, merak eden kütüphanelerde buluyor bilgilerin doğrularını. Orijinal kitapların ismini söylüyorum. Tezkiretül Bünyan, Tezkiretül Ebniye, Selimiye Risalesi, İstanbul Risalesi, Tuhfetül Mimariye, Adsız Eser, Padişahname, Yüce Selimiye bu kitaplar ile yapıldığı yazılıyor tarihi eserinde kardeşlerim. Evet, ben aciz kul Yusuf Karabıyık, Cengelci Selimiye Camii Emekli Baş Müezzini. Kardeşlerim, Allah riyadan korusun, ismimi söyleme zorunda kalıyorum. Bunu övünmek için değil de icap ediyor. Şimdi dört yüz elli beş yüzün üzerinde videolarımız oldu. Selimiye'den başlıyor, Edirne'de bütün ulu mabetleri, diğer camiler, köprüler, çeşmeler, nehirler, kütüphaneler, müzeler, erenler, evliyalar, hak dostları, velilerin bütün orijinal bilgilerini, menkıbelerini, gerçek hikayelerini YouTube'a yüklemiş oluyoruz. dört yüz elli beş yüze kadar videolarımız oldu. Oradan izliyorsunuz.
Ayrıca bu çeşitli tanıtım eserlerimizi, dini, milli, tarihi kitaplarımızı, videolarımızı, C D'lerimizi YouTube kanalına yükledik. Ayrıca Selimiye'nin hemen altında, yanı başında meşhur tarihçi, meşhur ciğerci, tarihi ciğerci Bahri Bey lokantasında sergilemiş oluyoruz. Oradan izleyebilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.